Selam herkese. Üslü denklemler ve logaritmik denklemler konusunu işleyeceğiz bugünkü dersimizde. Aslında denklemler konusunu çok önceden beri, belki ortaokul yıllarından beri biliyorsunuz zaten. Hatta üslü denklemleri daha önce öğrendiniz ama üstel fonksiyonların tersi olan logaritmik fonksiyonlarla ilk kez bu yıl tanıştığınız için e, logaritmik denklemleri anlayabilmeniz adına önce bir üstel denklemleri tekrarlayacağız, işleyeceğiz. Peşine logaritmik denklemleri yapacağız. Hadi bakalım. Üstel denklemler, üstel fonksiyonu nasıl tanımlamıştık hatırlarsanız? Üstel fonksiyon fx eşittir a üzeri x şeklindeki fonksiyonlara üstel fonksiyon demiştik. Tabii ki buradaki a'nın bir özel durumu vardı. A bir pozitif reel sayıydı ama asla bire eşit olamıyordu. Şimdi üstel denklemleri çözerken iki gruba ayırıyoruz üstel denklemlerimizi. Birinci grubumuzda a üzeri fx eşittir A üzeri gx şeklindeki denklemler tabanlar eşitse kuvvetler de eşittir. Zaten üslü sayılardaki o kurallar burada da geçerli. İkinci grubumuzdaki denklemler a üzeri fx eşittir b biçiminde olan üslü denklemler. İşte bunları çözerken neyden yararlanacağız? Logaritmadan yararlanacağız. Hatırlarsanız logaritma konusunun girişinde, yani üstel fonksiyonları tanımlarken size şöyle bir soru sormuştum. Demiştim ki iki üzeri x eşittir sekiz eşitliği verildiğinde hepiniz ikinin üçüncü kuvvetinin sekiz olduğunu söylersiniz. Biliyoruz çünkü biz bunu. Ama iki üzeri x eşittir on dediğimde ikinin hangi kuvveti on yapar? Böyle bir tam sayı değeri olmadığı için işte buradaki x'i bulmak için logaritma fonksiyonuna ihtiyacımız var demiştik ve öyle tanımlamıştık. İşte bu ikinci grup denklemlerde de çözüm yaparken üstel denklemleri logaritma fonksiyonunu kullanarak yapacağız. Örneklere geçelim. Evet, beş üzeri dört x eksi yirmi sekiz bir bölü altı yüz yirmi beş eşit. Hep e, üslü denklemlerde hatırlarsanız hep tabanları eşitlemeye çalışıyorum ben. Yani bir bölü altı yüz yirmi beş nedir? beşin dördüncü kuvvetidir. yirmi beşin karesidir yani. Ya da beş üzeri eksi dört olarak yazabiliriz üslü sayı özelliğinden. Yani soru aslında ne oldu bakın. beş üzeri dört x eksi yirmi sekiz eşittir beş üzeri eksi dört oldu. Tabanlar eşitse kuvvetler de eşittir. Yani dört x eksi yirmi sekiz eksi dört eşittir. Bilinenler bilinmeyenler yapıyorum. dört x eşittir eksi dört artı yirmi sekiz. dört x eşittir yirmi dört, x eşittir buradan altı olarak buluruz. üç üzeri x artı üç üzeri x eksi bir eksi üç üzeri x eksi iki doksan dokuz eşitse x nedir diyor. Yine üslü sayı özelliklerini kullanarak üç üzeri x eksi biri şöyle yazacağım. üç üzeri x çarpı üç üzeri eksi bir diye yazacağım. üç üzeri x eksi iki de üç üzeri x çarpı üç üzeri eksi iki diye yazacağım. Sonra bunları bir düzenleyelim bakalım.
üç üzeri x artı üç üzeri x çarpı bir bölü üç, üç üzeri x bir, bir bölü üç, üç üzeri x çarpı üç üzeri bir bölü üç üzeri iki olarak yazıyorum. Şimdi burayı düzenleyelim. Veya hepsini üç üzeri x ortak parantezine de alabiliriz. Öyle düzenleyelim. üç üzeri x ortak parantezine alırsam birinci terimde bir kaldı. İkinci terimde bir bölü üç kaldı. Üçüncü terimde bir bölü dokuz kaldı. Şuradaki doksan dokuzun dokuzunu unuttum. doksan dokuza eşit. Şu parantez içini bir toplayalım bakalım. Bunu dokuz ile genişletelim. Bunu da üç ile genişletelim. Yani üç üzeri x çarpı dokuz, üç, on iki, bir çıktı. on bir. Şu parantez yapmaya gerek yok. Şurayı düzeltelim. on bir bölü dokuz eşittir doksan dokuz oldu. Şimdi sadeleştirmeleri kullanalım. on bir ile doksan dokuzu sadeleştirdim. üç üzeri x eşittir dokuzun karesi oldu. Onu da üç tabanında yazayım. üç üzeri ikidir. dokuz yerine üç üzeri iki yazdım. Kuvvetin kuvveti kuvvetleri çarpacağım şimdi. üç üzeri dört oldu. Tabanlar eşitse kuvvetler de eşittir. Buradan da x eşittir dördü buluruz. Evet, e üzeri x eksi bir eşittir iki denklemin çözüm kümesi nedir diyor. Şimdi burada e sayısının öğelerin e'si olduğunu, bir irrasyonel sayı olduğunu, yaklaşık değerinin iki nokta yetmiş bir olduğunu söylemiştik geçtiğimiz videoların birinde. Hangisini hatırlamıyorum. Öğelerden bahsetmiştim. Ee, şimdi burada ben x'i bulabilmek için, şimdi ikinci tip üstel denklemlere benziyor bu. Yani şöyle, a üzeri fx eşittir b şeklinde ise ne kullanacağım? Logaritma kullanacağım. Çocuklar, logaritma toplama gibi, çıkarma gibi, çarpma gibi, bölme gibi bir işlemdir. İşlem. Tamam mı? Yani siz bir denklem çözümünde eşitliğin her iki tarafına aynı sayıyı eklersiniz, çıkarırsınız, çarparsınız, bölersiniz ya. Logaritma da aynen bu işlemler gibi bir işlem olduğu için eşitliğin her iki tarafının logaritmasını alabilirsiniz ve ben de onu yapacağım. Burada eşitliğin her iki tarafının logaritmasını alıyorum. Bana verilen eşitlikte eşitliğin her iki tarafının logaritmasını alıyorum. Şöyle şuraya yazayım. Şimdi bakın nasıl bir şey elde ediyorum. Şuraya yazayım. Logaritma e üzeri x eksi bir eşittir logaritma iki. Tamam. Kuvvet başa geliyordu hatırlarsanız logaritma özelliğinden. X eksi bir çarpı logaritma e eşittir logaritma iki. Ee, neyi bulmaya çalışıyorum ben? X'i. O zaman eşitliğin her iki tarafını log e'ye bölüyorum.
X'i yalnız bırakmaya çalışıyorum. X eksi bir eşittir logaritma iki bölü logaritma e. Tamam, bu eksi biri de diğer tarafa geçireyim. X eşittir. Tabii şuradaki ifadeyi isterseniz şöyle de yazabilirsiniz. Logaritma e tabanında iki taban değiştiriyorum. Yani eksi biri de diğer tarafa geçirdim. Artı bir olarak buldum. Evet, üslü denklemleri de değişken değiştirerek o denklemi ikinci dereceden denkleme çevirip çözebiliyorduk. Bunları gördünüz aslında geçtiğimiz yıllarda. Ee, özellikle on birinci sınıfta değişken değiştirerek ikinci dereceden denklem elde edip çözümünü yaptık. Hatta onuncu sınıfta da yaptık. on ve on birinci sınıfta. Şimdi biz de bu tarz soruları çözüyoruz. Evet, yirmi beş üzeri x eksi beş üzeri x eksi altı denklemi çözüm kümesini istemiş. Zaten buraya baktığınızda yirmi beş beş tabanları eşitlediğinizde birbirine benzer ifadeleri göreceksiniz. yirmi beşin yerine beş üssü iki yazıyorum. Eksi beş üssü x eksi altı eşittir sıfır. Kuvvetin kuvveti kuvvetler çarpılır ya da şöyle de çarp, e, neyse önce çarpım şeklinde yazayım. beş üzeri x eksi altı eşittir sıfır. Şöyle de ifade edebilirsiniz. beş üzeri x'in ikinci kuvveti diye de yazabilirsiniz. Çarpmanın değişme özelliği olduğu için bu şekilde de ifade edebilirim. beş üzeri x eksi altı eşittir sıfır. Burada ne de, nasıl bir değişken e, dönüşümü yapacağınızı gördünüz zannedersem. beş üzeri x'e a diyelim. Bakın nasıl olacak? A kare eksi a eksi altı eşittir sıfır. İkinci dereceden bir denklem elde ettim. Şimdi bunu çarpanlara ayıracağım. A kareyi a a diye ayırıyorum. Eksi altıyı da eksi üç artı iki diye ayırıyorum. Çarparsam eksi altı toplarsam ortadaki terimin katsayısını eksi biri veriyor. Yani a eksi üç çarpı a artı iki eşittir sıfır. Buradan a'nın değeri ya üç olacak ya da a'nın değeri eksi iki olacak. Tabii biz a'nın değerini bulmayacağız. Bize ne soruluyor? X soruluyor. Bizim denklemimizin e, kökü x. Şimdi neye a demiştik biz? beş üzeri x'e. O zaman beş üzeri x ya üç olacak ya da beş üzeri x ne olacak? Eksi iki olacak. Şimdi biraz önceki denkleme benzedi gördüğünüz gibi. Bu üstel denklemi çözmek için neyi kullanacağım? Logaritmayı kullanacağım. Hani e, isterseniz her iki tarafın logaritmasını alın, isterseniz üstelden logaritmaya geçişi kullanabilirsiniz. Burada tercih sizin. X eşittir logaritma beş tabanında üç olarak yazıyorum. Ben şu geçişi kullandım. Y eşittir a üzeri x ise e, x eşittir logaritma a tabanında y. Bu geçişi kullandım. Üstelden logaritma, logaritmadan üstele geçiş. Yine aynı şekilde x eşittir logaritma beş tabanında eksi iki olarak yazacağım. Şimdi Burada şöyle bir şey var. Biz logaritmasını alacağımız sayılar mutlaka pozitif reel sayılar olacaktır. Yani eksi ikinin logaritmasını alamayız. Yani burada bir kök yoktur. O zaman tek kökümüz var. Logaritma beş tabanında üçtür kökümüz. Evet, e, yine ikinci dereceden bir denkleme çevrilecek e, bir denklem verilmiş. Nasıl çevireceğimizi burada nasıl göreceğiz? E, e, e üzeri dört x'te bir ifade verelim ki buradan çeviri yapabilelim. Ne diyelim e üzeri dört x'e? A diyelim. Bakın nasıl bir şey olacak sorumuz. A artı altı bölü A eksi beş eşittir sıfır. Şimdi payda eşitleyelim. bir A diyelim, bir A diyelim, bir A diyelim. Böylece paydadan kurtulduk. Paydaları eşitlemiş olduk. A kare artı altı eksi beş A eşittir sıfır oldu. Bakın ikinci dereceden bir denklem elde ettik. Şunu düzenledim ben. A kareyi A A diye ayırırım. Artı altıyı eksi iki eksi üç diye ayırırım. Çarparsam artı altı, toplarsam eksi beş olur. Dolayısıyla kökün bir tanesi iki olacak, bir tanesi de üç olacak. Şimdi neye A demiştik biz? E üzeri dört x'e A demiştik. Yani e üzeri dört x'e iki olacak ya da e üzeri dört x üç olacak. Buradan e değerlerini bulacağım. Çok pardon, x değerlerini bulacağım. Ee, üstelden logaritmaya geçiş yapıyorum. dört x eşittir logaritma e tabanında iki. Ee, dört x eşittir. Logaritma e tabanında iki yerine ln iki de diyebilirsiniz. Çünkü taban e olunca doğal logaritma oluyordu, hatırlarsınız. Her iki tarafı dörde bölüyorum. X eşittir ln iki bölü dört. Tamam. Kökümüzün bir tanesi bu. Diğer kökü buluyorum. dört x eşittir logaritma e tabanında üç. Yani dört x eşittir ln üç. Her iki tarafı dörde bölüyorum. X eşittir ln üç bölü dört. Yani ln iki bölü dört, ln üç bölü dört e, denklemimizin çözüm kümesi. Geldik logaritmalı denklemlere. Logaritmalı denklemlerde aslında tüm mantık aynen üslü denklemlerdeki gibi. Şimdi logaritmayı nasıl tanımladık? Üstel e, fonksiyon tersi olarak tanımladık. Burada çözüm yaparken de aynı üstel fonksiyon şey üstel denklemlerdeki gibi e, düşünebileceğiz. Yani e, eşitliğin her iki tarafında logaritması varsa şu logaritmaları şöyle sadeleştiriyorsunuz. Mesela eşitliğin her iki tarafındaki aynı sayıları sadeleştirdiğiniz gibi ya da birbirinin katı olan sayıları sadeleştirdiğiniz gibi. Dolayısıyla fx gx'e eşit olacak. Yok, e, sadece denklemde eşitliğin bir tarafında logaritma varsa onu da üstel e, denkleme çevirip öyle çözeceğiz. Biraz önce üsteli logaritmaya çevirip yaptık. Logaritmayı üstele çevirip yapacağız. Yani ihtiyacımıza göre karar vereceğiz. E, mantık aynı mantık çünkü.
Logaritma üç tabanında x artı bir e, ikiye eşittir diyor. Hadi biz bunu hemen üstele çevirelim. X artı bir eşittir üç üzeri ikidir. Yani şunu kullanıyorum çocuklar. Y eşittir a üzeri x ise x eşittir logaritma a tabanında y. Bunu hiç unutmayın. Adınız soyadınız gibi bilin bunu. Üstelin logaritmaya geçişi, logaritmanın üstele geçişi. Yani karşılıklı geçiş yapabilirsiniz. Çift gerektirir yapabilirsiniz. Dolayısıyla x eşittir buradan sekiz olarak buluruz. Evet, burada da gene bir logaritmalı ifade var. Neye eşit verilmiş? E, sıfıra eşit verilmiş. O zaman ben bunu iki türlü çözebilirim. Derim ki bu logaritmanın şuradaki köşeli parantezin yerinde ne olsun ki dört tabanında ne sıfıra eşit olur? bir. Çünkü bütün tabanlarda e, birin logaritması neye eşitti? sıfır. Bakın soru şöyle oldu şimdi. Logaritma beş tabanında x eksi dört neye eşit? bire eşit. Şimdi aynı şeyi burada düşünüyorum. Diyorum ki beş tabanında şuraya ne yazarsam bire eşit olur diyorum. Ne yazarsam? beş yazarsam, çünkü a tabanında a bire eşit hatırlarsanız. O zaman sorumuz biraz daha kısaldı. Yani x eksi dört beşe eşitse x buradan dokuz olarak bulunur. Evet, logaritma x eksi üç tabanında dokuz artı iki x ikiye eşitse bu denklemin çözüm kümesi nedir? Ne yapacağım? Üstele çevireceğim. Yani dokuz artı iki x eşittir x eksi üç tabanında iki diye yazacağım. Şimdi ben buradan nasıl bir çözüm bulabilirim? Buradan logaritmik bir çözüm bulmam lazım. Çünkü bunu nasıl açacağım? Ne, ne? Ne logaritması ya? Açtığınız zaman ne elde edersiniz? İkinci dereceden denklem elde edersiniz. Nöronlar yanıyor galiba bazen. Açıyorum. X kare çarpımın iki katı, ikincinin karesi dokuz. Sonra hepsini bir tarafa topluyorum. Eşittir sıfır. Yani ikinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem elde ediyorum. X kare eksi sekiz x, dokuzlar birbirini götürecek. Eşittir sıfır. X ortak parantezini alırsam x buradan sıfır olur ya da x buradan sekiz olur. Acaba her ikisi de sağlar mı? Yani neden bu soruyu sordum? Çünkü soruya baktığınızda taban x eksi üç. Şimdi bir logaritma fonksiyonu tanımlı olabilmesi için şartımız neydi? Tabanın yani x eksi üçün sıfırdan büyük olması lazım. Ee, x eksi üçün bire eşit olmaması lazım ve logaritmasını aldığınız değer yani dokuz artı iki x'in sıfırdan büyük olması lazım. Bu üç şartı sağlaması lazım. Acaba bu x eşittir sıfır ve x eşittir sekiz bunları sağlıyor mu? Ona bakmamız lazım. O yüzden bulduğunuz her sonuç doğru cevap olacak diye bir şey yok. X'e sıfır yazarsanız bakın sıfır eksi üç eksi üç olur. Sıfırdan büyük olmaz. X eşittir sıfır sağlamaz ama sekizin sağladığını görüyorsunuz zaten. Dolayısıyla doğru cevabımız sekiz olacak.
Evet, gene bir logaritmada eşitlik var ama buraya baktığınızda da ikinci taraftaki, sağ taraftaki eşitlik e, iki logaritmanın toplamı. Biz bunu nasıl yazabiliyorduk logaritma özelliklerinden? Çarpım şeklinde yazabiliyorduk. Yani ben şunun yerine şunu yazabilirim. Logaritma, tabii taban belirtilmemiş, yani on tabanı, onu unutmayın. iki x çarpı üç y diye yazabilirim. Yani soru şöyle oldu bakın. Logaritma üç x artı y eşittir logaritma iki x ya da altı x y diyelim biz ona. altı x y çarpımı. Şimdi bunu yaptıktan sonra eşitliğin her iki tarafındaki şu logaritmaları artık atabilirsiniz. Çünkü logaritmada dediğim gibi toplama gibi, çıkarma gibi, çarpma gibi, bölme gibi bir işlem sadeleştirebildik burada. Dolayısıyla ne kaldı geriye? üç x artı y eşittir altı x y kaldı. Diyor ki x'in y cinsinden değeri, yani x'i yalnız bırakmaya çalışacağız biz. Oradan y'yi yazabilelim. Hemen e, yalnız bırakalım. üç x eksi altı x y eşittir eksi y. X ortak parantezine alıyorum. üç eksi altı y eşittir eksi y'ye. Her iki tarafı üç eksi altı y'ye bölüyorum. Şöyle sadeleşti. X eşittir eksi y bölü üç eksi altı y. İsterseniz e, pay ve paydayı eksi bir ile çarparsınız. Y bölü altı y eksi üç olarak da yazabilirsiniz. Evet, bu defa bu denkleme baktığınızda da bir çıkarma işlemi var. Çıkarma işlemi de gene hatırlarsanız e, logaritma özelliklerinden, yani logaritma x bölü y'nin bölümün logaritması neye eşittir? Pay ve paydanın logaritmaları farkına log x eksi log y'ye eşittir. Bu kuralı uygulayacağız burada. Uygularsak burası da ne olur? Hemen şöyle bir renk değiştireyim. Logaritma beş tabanında altı x eksi dört bölü dört x artı iki olur. Eşittir neye? Sıfıra. Şimdi ne düşünüyorum? Şunu düşünüyorum. beş tabanında ben acaba şu e, parantez içindeki yere ne yazarsam beş tabanında bu, bu sayının logaritması sıfır olur. Biz biliyoruz ki tüm tabanlarda birin logaritması sıfırdır. Dolayısıyla bunun değeri ne olmalı? bir olmalı. Yani altı x eksi dört bölü dört x artı iki neye eşit olmalı? bire eşit olmalı. İçler dışlar yapıyorum. altı x eksi dört eşittir dört x artı ikiye. Bilinenler bilinmeyenler. iki x eşittir altı, x eşittir buradan üç cevabını buluruz.
Evet, gene bir logaritmik ifade var. Çözüm kümesi isteniyor. Baktığınız zaman eşitliğin her iki tarafında log ikiler var. Hemen şunları şöyle atıyorum. Bana lazım değil. Kalanları yazıyorum. X artı iki eşittir x kare eksi dört x artı altıya. İkinci dereceden bir denklem elde edeceğim. Hepsini bir tarafa geçireceğim. Sıfıra eşitleyeceğim. X kare eksi beş x artı dört eşittir sıfır. Çarpanları ayırıyorum. X, x, eksi dört, eksi bir çarparsam artı dört, toplarsam eksi beş verir. Yani kökün bir tanesi dört olacak, bir tanesi de bir olacak. Şimdi bakayım ikisi de sağlıyor mu? Bunu mutlaka bakın çocuklar, sağlayıp sağlamadığına. Neden buna bakacağım? Çünkü logaritmasını alacağımız ifadeler, yani şu iki ifadenin de sıfırdan büyük olması gerekiyor. Yani x artı ikinin sıfırdan büyük ve x kare eksi dört x artı altının sıfırdan büyük olması gerekiyor. Eğer bu bulduğunuz x'ler bunu sağlamazsa çözüm kümesini alamazsınız. X yerine bir yazdığınızda sağladığını görüyorsunuz. dört yazdığınızda, dört yazdığınızda da sağladığını görüyorsunuz. Dolayısıyla her ikisini de alabiliriz bir ile dört olarak. Evet, burada da gene bir fark işlemi var. Fark işlemi için ne demiştik? Bölüm şeklinde yazabilirim. Yani ben nasıl yazarım burayı? Logaritma beş tabanında e, x kare artı bir bölü x artı üçün logaritması neye eşit? bire eşit. Peki neyin logaritması bire eşit olur? Her tabanda taba aynı sayının e, logaritması bire eşit. Yani a tabanında a bire eşit hatırlarsınız. Onu da şuraya hatırlatma yapalım. Logaritma a tabanında a bire eşit. Tabii a'nın pozitif reel sayı olduğu, birden büyük olduğunu her zaman söylüyoruz. Şurası, şurası ne olacak o zaman? beş olacak. Şimdi çözümümüzü yapalım. Yani x kare artı bir bölü x artı üç neye eşit? beşe eşit. Şimdi bu denklemi çözüyorum. İçler dışlar yapıyorum. X kare artı bir eşittir beş x artı on beşe. Hepsini bir tarafa topluyorum. X kare eksi beş x eksi on dört eşittir sıfıra, çarpanlara ayırıyorum. X, x diye ayırdım. Eksi yedi artı iki diye ayırdım. Çarparsam eksi on dört, toplarsam eksi beş veriyor. Yani kökün bir tanesi yedi, bir tanesi de eksi iki. Şimdi bu bulduğum köklerin sağlayıp sağlamadığını mutlaka ve mutlaka bakacağım. Şimdi logaritmasını aldığımız sayılar ne demiştik? Sıfırdan büyük olacak. Yani x kare artı bir sıfırdan büyük olacak ve x artı üç sıfırdan büyük olacak. Zaten şu sağlar her türlü, her sayı için. Neden? Bir şeyin karesi daima pozitiftir. Pozitif bir sayıyla biri topladığınızda da pozitif olacak. Bu zaten sağlar. Bakmaya gerek yok. Buna bakalım. X yerine eksi iki yazdığımızda sağlıyor mu? Sağlıyor. yedi için sağlıyor mu? Sağlıyor. Her ikisi de sağlıyor. O zaman sağlamayan e, yok.
Neye dikkat etmemiz gerekir sadece? Burada tabii paydanın sıfır, sıfır olmaması gerekiyor tanımsız olmaması için. Paydayı sıfır yapan bir değer var mı? Zaten yok. Dolayısıyla yedi ve e, eksi iki ve yedi bu denklemin çözüm kümesidir. Evet. Hem üstel hem logaritmik bir denklem verilmiş. Önce bir logaritma özelliğini kullanalım. Şunları bir düzenleyelim. altı üssü iki log otuz altı tabanında x. Bak bunu nasıl yazacağım? Şöyle. Şu iki önce kuvvet olarak geri atacağım. Logaritma otuz altı yerine de altının karesi yazacağım. X kare. Sonra şuradaki e, hatırlarsanız kuvvetleri oranlıyorduk. iki bölü iki logaritma altı tabanında x olacak. iki bölü iki zaten bir logaritma altı üzeri logaritma altı tabanında x oldu. Bakın tabanlar eşitlendi. Neye eşit bu? X'e eşit. Tamam. Diğerine de bakıyorum. Diğeri zaten hemen eşit. Tabanlar eşit. O da neye eşit? iki x eşit. X artı iki x yani şurası iki x. Neye eşit? on beş eşit. on beşte diğer tarafa atalım. Niye atalım ya? X ile iki x'i topladık. üç x. üç x eşittir on beş. Birden ikinci derece denklem gibi düşündüm. Buradan da x eşittir beş cevabını buluruz. Tabanında x artı altı çarpı logaritma x tabanında beş verilmiş. Dikkat ederseniz yer değiştirmiş tabanla sayı. beş tabanında x, x tabanında beş. Biz gene logaritma özelliğinden logaritma a tabanında b bir bölü logaritma b tabanında a'ya eşittir. Bu özelliği kullanıp birbirini cinsinden ifade edebiliriz. Yani şunu yapabiliriz. Logaritma beş tabanında x'e mesela a dersek logaritma x tabanında beşe ne diyeceğiz? bir bölü a diyeceğiz. Tamam. Hemen yazıyorum yerine şimdi. O denklemi çözeceğim. Sonra da x'i bulacağım. Şimdi şunun yerine ne yazıyorum? A artı altı çarpı bunun yerine ne yazıyorum? bir bölü a eşittir yediye. Yani a artı altı bölü a eşittir yediye. Hemen payda eşitliyorum. A kare artı altı bölü a eşittir yediye. İçler dışlar yapıyorum. A kare artı altı eşittir yedi a'ya. Hepsini bir tarafa geçiriyorum. A kare eksi yedi a artı altı eşittir sıfır. Şimdi çarpanlara ayırıyorum. Eksi bir, eksi altı çarparsam artı altı, toplarsam eksi yedi. Yani a'nın değeri ya bir olacak ya da a'nın değeri altı olacak. Şimdi neye a demiştik biz? Bakın şurada bunu yerine yazıyorum. Yani logaritma beş tabanında x neye eşit olacak? bire eşit olacak ya da logaritma beş tabanında x altıya eşit olacak. Hemen logaritmadan üstele geçiş yapıyorum. X eşittir beş üzeri bir yani beş olur. X eşittir beş üzeri altı olur. Yani x'in alabileceği iki değer vardır. Ya beş olur ya da beş üzeri altı olur.
Yine hem üstel hem logaritmik bir ifade var. Çözüm kümesi isteniyor. Bu defa logaritma olduğu için, e olmadığı için bu eşitliğin her iki tarafının logaritmasını alacağım. Yani logaritma x'leri log x eşittir logaritma on üzeri on iki çarpı x. Şöyle. İlk tarafın logaritmasını aldım. Şimdi logaritma özelliğini kullanıyorum. Kuvvet başa geldi. Log x çarpı log x eşittir. Burada da çarpımın logaritması neydi? Logaritmaların toplamına eşittir. Log on üzeri on iki artı log x. Tamam. Şimdi burası log x'in karesi oldu. Şimdi kuvvet başa geldi. on iki log on oldu. Artı log x. E, log on dediğimiz şey birdir. Neden birdir? Çünkü log on ile logaritma on tabanında on aynı şeydir. Taban yazmıyorsa on kabul ediyorduk onu, hatırlarsınız. Dolayısıyla sorumuz ne oldu bakın. En son ne elde ettik? Log x'in karesi eşittir on iki artı log x. Hepsini bir tarafa topluyorum. Log x'in karesi eksi log x eksi on iki eşittir sıfır. Değişken değiştireceğimizi gördünüz zannedersem. Log x'e t diyorum. Çözelim bakalım nasıl bir şey gelecek buradan. Ee, t kare eksi t eksi on iki eşittir sıfır. İkinci dereceden bir denklem elde ettim. Çarpanlarını ayırıyorum. T, t diye ayırdım. Eksi dört artı üç diye ayırdım. Çarparsam eksi on iki, toplarsam eksi bir. Yani t'nin değeri ya dört olacak ya da t'nin değeri eksi üç olacak. Neye t demiştik? Log x'e. Yani log x dört olabilir ya da log x eksi üç olabilir. Log x dört ise x on üzeri dörttür. Taban on ya, burada yazmıyor ama biz onun on olduğunu biliyoruz. Log x eksi üç ise x on üzeri eksi üçtür. on üzeri dört ya da on üzeri eksi üç olarak bulabiliriz. Hem üstel hem logaritmik bir denklem çözüm kümesi istenmiş bizden. Şimdi ben eşitliğin her iki tarafın ln'ini alacağım. Ln x üzeri ln x eşittir ln e üzeri yirmi beş. Şimdi logaritmik fonksiyon özelliğini uyguluyorum. Kuvvet başa aldım. Ln x çarpı ln x. Kuvveti başa aldım. yirmi beş çarpı ln e. Ln e'nin bir olduğunu biliyorum ben. Nereden biliyorum? Ln demek çünkü e tabanında, logaritma e tabanında e demek. Ln e.
Ee, tamam, ne kaldı burada? Hemen düzenleyeyim. Ln x'in karesi eşittir yirmi beş oldu. Neyin karesi yirmi beştir? beş ya da eksi beşin. Yani ln x beş olabilir ya da ln x eksi beş olabilir. Eğer ln x beş ise ln, ln ne demektir? Logaritma e tabanında x yani. beş ise x neye eşit? E üzeri beşe eşit. Buradan da x e üzeri eksi beşe eşit. Yani e üzeri beş ya da e üzeri eksi beş ya da bir bölü e üzeri beş olarak alabiliriz cevabı.